Kendileri dahi hisseden, bilen Allah'a döndürüleceksiniz. Döndürülmeyle birlikte hani bir trafik noktasında ehliyetsiz yakalanan bir sürücünün ne kadar torpiliniz olursa olsun eğer kameralara yakalanmışsa oradaki görevlinin onu affetmeyeceğini biliyorsunuz. ثُمَّ تُرَدُّونَ اِلَى عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ. Bir de yaptığınız her şeye, her şeye şahit olan Allah'a döndürüleceksiniz. Döndürüldükten sonra فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Neler ettiğinizi, neler yaptığınızı, neler çevirdiğinizi, üç beş günlük dünya için kimlere hile, kimlere hurda öğrettiğinizi, din, diyanet, kutsal adına hiçbir şey bırakmadığınızı bir bir öğretecektir. Şimdi musalla taşında yatan Hacı Abdullah amcamız yüz yaş ve üzeri belki. Ama Hazreti Peygamber ne güzel söylüyor.
Sallallahu.
Ne kadar yaşarsan yaşa, öleceksin. Ne kadar yaşarsan yaşa, Nuh aleyhisselam gibi dokuz yüz elli yıl dahi yaşarsan öleceksin. Musa peygamber gibi yaşarsan yine öleceksin.
Metin hocam. Şu adama baksana.
Karun gibi, Firavun gibi, Haman gibi, Siyonist Yahudiler gibi zalim de olsan öleceksin, mümin de olsan öleceksin.
Şununla ilgilen. Şu amcayla ilgilen. Şu amcayla, şu başını tutup giden. İlgilen, ilgilen.
Kimi, neyi, ne kadar seversen sev, onu terk edeceksin.
İlgilen. Bak bak, bir su ver ona, su.
Be Ademoğlu, akıllı ol, malını, mülkünü, eşini, evlatlarını kıyamadın, haramdan mı helaldan mı deyip topladın, her şeyin dünyada kalacak ve sen işte o kabrin içinde kurtlara, böceklere, yılanlara, çıyanlara yem olacaksın, yem. Akıllı ol diyor Abdullah amca. Akıllı olun. Düne kadar sizin gibiydim. Yürüyordum, konuşuyordum, gidiyordum, geliyordum. Çocuklarım vardı, torunlarım vardı. Bana saygı gösteriyorlardı. Ama biraz sonra beni mezarın içine, o toprağın altına gömüp üstüme de bastırıp toprakları basarlar. Sonra veda ederler. Sonra hiçbir şey olmamış gibi hayat bir daha devam edecek. Akıllı olun. Allah'ın rızasından başka bir şey sizi kurtaramayacak. Akıllı olun. Dünyadaki tek önder Hazreti Muhammed'dir. Fikirde, siyasette, ticarette, komşulukta, eşlikte, babalıkta, her alanda Hazreti Muhammed'i örnek alın ve kurtulun. Hazreti Muhammed'i örnek alın ve kurtulun. Rabbinizi dinleyin ve kurtulun. Rabbinize itaat edin ve kurtulun. Peygamberin namaz kıldığı gibi, oruç tuttuğu gibi, Zekat verdiği gibi, komşularına davrandığı gibi davranın, çocuklarına davrandığı gibi davranın. Camide adab-ı muaşerete dikkat edin. Gıybetten, fitneden, dedikodudan, kardeş kanını dökmekten uzak durun. Allah ona rahmetiyle muamele etsin.
Amin.
Taksiratını affetsin.
Amin.
Bizi, bizi de onu da Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam ile birlikte hayasızca bir tekliftir, kendim için söylüyorum. Onunla birlikte haşr olmayı bu aziyetimizle Ya Rabbi, Ya Rabbi onunla birlikte haşr olmayı kabul eyle.
Amin.
Ama en büyük duamız şudur: Ya Rabbi bu haliyle bizleri öldürme. Ya Rabbi emanetini bu gayretsiz, aciz, namaz kılmaktan, hakkı söylemekten aciz olarak huzuruna gelmekten haya ediyoruz. Ruhumuzu bu hayasızlıkla alma ya Rabbi. Ya Rabbi Hazreti Muhammed'i kendine düstur, kendine rehber, kendine önder, onun gittiği yoldan ve izden giderek ölmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle. Allah Gazze'deki kardeşlerimizin şehadetini kabul eylesin.
Amin.
Allah hani diyor ya sizi Allah'a şikayet edecek. Bizi Allah'a şikayet edecekler ya, o gün göreceğiz işte. Onun için değişin, değişin, dünya boştur. Değişin, çocuklarınızı değişin. Çocuklarımızı aldılar bizden. Namusumuzu aldılar, eşlerimizi aldılar, her şeyimizi aldılar. Haya, iffet, onur hiçbir şey bırakmadılar. Ve biz bunlara adeta düğünlerimizle, davetlerimizle, taziyelerimizle, her şeyimizle uyduk. Hazreti Peygamber'i unuttuk, unuttuk. Onun için, onun için büyük bir, büyük bir felaketin aslında Gazze'liler uyanık ölüyorlar. Şehadetle ölüyor, ölüyorlar. üç beş yaşındaki çocuk hasbunallah ve ni'mel vekil diyor. on tane çocuğu ölmüş kadın, Rabbim kanımı, çocuklarımı, eşimi, akrabalarımı yetmiş kişi ailemden aldın, razı oluncaya kadar akıt diyor. Ya işte budur. Onun için ne olur? Değişelim. Günde beş yüz tane cenaze böyle kalkıyor İstanbul'da. Ama değişmiyoruz. Her gün bin tane adam değişse bu fitne, fusuk, fucur bu kadar yayılmayacak. Bugün sosyal medyada İslam'a hakaret edildiği kadar hiçbir şey hakaret edilmiyor. Deyin şeriat küfredecekler. Deyin Kur'an küfredecekler. Hakaret edecekler. Ve Müslüman altındaki yorumlara bakın. Ayşe, Ahmet, Mehmet, Mustafa'dır. Değişin, hedef koyun, gaye koyun. Biz dünyayı değiştireceğiz deyin. Hazreti Muhammed değiştirdi. Asr-ı cehaletten asr-ı saadete de çevirmiştir. Şimdi en önemli husus, merhumu tanıyanları bilenler.